Bisiklete binip tarihteki başlangıcına doğru pedalları çevirmeye başladığımızda milattan önce üç bin beş yüz yılına gelince karşımıza Sümerlerin çıktığını görüyoruz. Çünkü yapılan araştırmalara göre tekerlekli araçları ilk kullananların Sümerler olduğu bilinmektedir. Takvim bin yedi yüz doksanı gösterdiğinde oyuncak imalatçısı ve Fransız olan Sivrac Kontu'nun bir tahtanın ucuna iki tekerlek koyarak icat ettiği ve adına da Selerifer dediği tahtadan bir bisiklet ortaya çıktı ve ilk bisiklet olarak tarihe geçti. Fakat bu bisiklete bisiklet demek için bin şahit lazımdı. Çünkü sadece tekerlekleri dönüyordu ve onlar da ayaklarla yeri ittirmek şeklinde yapılıyordu. bin sekiz yüz on sekiz yılında İngiliz makinist Birch bu tahtadan bisikletin demirini yaptı. Yalnız ahşapken bile yirmi beş kilo olan bu alet bir de demirden yapılınca değil sürüp gezmek yerinden bile oynatılamadı. Yani yapıldığıyla kaldı. bin sekiz yüz elli beşte kolları sıvayan Fransız Pierre Michaux ve oğlu Ernest Michaux kafa kafaya vererek bir bicycle adını verdikleri ilk pedallı bisikleti yaptılar. Bu seferki oldukça tutuldu ve önce İngiltere adalarına, oradan da tüm Avrupa'ya yayıldı. Hatta bin sekiz yüz yetmiş bir yılında başlayan Fransız-Alman Savaşı'nda Fransız ordusuna kadar girdi. İlk seri üretiminde bin sekiz yüz altmış dört yılında Fransa'da kurulan bir fabrikayla başlayan bisiklet, İngilizler tarafından çok sevilince bin sekiz yüz altmış beş yılında İngiltere'de demir tellerle gerilmiş tahta tekerlekli bisikletler imal edilmeye başlandı. bin sekiz yüz yetmiş beş yılına kadar bisikletin hızının ön tekerlerin büyüklüğüne bağlı olduğuna inanıldı. Ön tekerlek otuz santim, arka tekerlek ise bir nokta yetmiş beş santim ebatında yapılınca ortaya çok komik bir şey çıktı. bin sekiz yüz seksen sekiz yılında veteriner John Boyd Dunlop bisikletlere içine hava bastırılmış lastik tekerlek takarak oldukça büyük bir gelişime imza attı. Günümüzde Avrupa ülkelerinde halen çok yaygın biçimde kullanılan bisiklet, ülkemizde de bin dokuz yüz seksen beş ve bin dokuz yüz yılları arasında yoğun olarak kullanılmıştır.